Haysiyetsiz. Alo Fezacığım.
Nur Hanım, hayırdır? Ne işin var senin çöplükte? Ne oluyor?
Ya farklı bir şey denemeye geldim açıkçası buraya. Aile içinde de bazı tatsızlıklar oldu. Aile içinde bitmeyen huzursuzluklar, hezeyanlar, kavgalar, ızdıraplar. Çöplüğe geldim evet renk olsun diye. Biraz değişiklik istiyorum çünkü.
Bana buradan pek öyle görünmedi ama. Neyse. Yani sen o zaman bugün toplantıya gelmiyorsun öyle mi?
Yo geleceğim. Koltuğumu devralmaya geliyorum. Arzu karısı bir istifa etsin, arkadan ben başkan olacağım, sen de sayman olacaksın Fezacığım. Bunu sakın unutma. O koca parası yiyen zengin karıların, o cinconların paralarını tıkır tıkır yiyeceğiz beraber. Sen hiç merak etme.
İşte benim tanıdığım Nur. Tamam o zaman bekliyorum, görüşürüz.
Geliyorum. Bekle.
Haydi hoşça kal.
Evet.
Nur?
Feza.
Ne oldu sana, ne bu hal?
Dur bir soluklanayım.
Bir yudum su iç, bir... Allah Allah.
Bir kendime geleyim.
Anlatacak mısın ne olduğunu?
Fezacığım ne anlatayım? İskele babası Tufan göz göre göre beni sokağa attı.
Ay beni niye aramıyorsun acaba?
Nasıl arayayım yani? Eve geri mi sokacaksın beni? Ne yapabileceğiz?
Ay Allah belasını versin bu adamların. Adam desen adam değil, insan desen insan değil. Sonuçta karnında bebeğini taşıyorsun bir de ya.
Aynen öyle şekerim. Aynen öyle. Şu Arzu meselesini halledelim. Tufan'ı da doğduğuna pişman edeceğim.
Neydi o eski nişanlısı Serap mıydı? İşte bir sürü öpüş kokuş videoları var elimizde. Yani çekişmeli boşanma ise çekişmeli boşanma şekerim.
Evet. Halledeceğiz. Her şeyin velayetini istiyorum Feza. Her şeyin. Onları köşkte oturtmayacağım. Bak yemin ettim. Beni bu hale düşürdüler. Burunlarından fitil fitil getireceğim bunu, görürsün bak. Ama şu Arzu meselesine konsantre olmam lazım önce. Şu meseleyi bir halledelim. Hadi gidelim içeri. Niye burada yapıyorsak toplantıyı anlamıyorum ki. Yani demem o ki biz birlikte güçlüyüz. Biz kadınlar ayakları yere sağlam basan insanlarız. O halde oturmaya mı geldik? <laughs> Ben şimdi ayakta durduğum için öyle söylemek istedim. Ne de olsa burası benim de evim sayılır değil mi Arzu Hanım? Bir dönem neredeyse biz akraba alıyorduk yani.
Allah korudu.
Öyleyse önce kendimi sonra da sizleri ciddiyete davet etmek isterim.
Bugün çok önemli bir konu konuşacaktık biz. Öyle değil mi Arzu Hanım? Bu yüzden bir aradayız.
Evet, yani bir an önce gündemimize geçelim, kimsenin de vaktini almayalım.
Yok tabii ki. Herkesin işi gücü var neticede. Bir an önce bu konuyu toparlayalım. Arzu Hanım yoğun iş programından dolayı dernek başkanlığını bana devretmek istedi. Bunu teklif ettiğinde ben çok heyecanlandım açıkçası. O yüzden bugün huzurlarınızda bunu kabul ettiğimi söylemek istedim. Sizlere de duyurmak istedim.
Evet, yani aramızda böyle bir konuşma geçti. Fakat atladığımız bir yer var. Şimdi biliyorsun ki burası bir dernek ve buranın da üyeleri var. Ve eğer her kim başkan olmak isterse diğer üyelerin de oylarını almak zorunda.
Tabii.
Arzu Hanım, misafiriniz geldi.
Hah, harika. Yolla hayatım, yolla.
Ne misafiri?
Görürsün şimdi.
Kusura bakmayın ya, geciktim.
Hiç önemli değil. Biz de zaten yeni başlamıştık. Saymanımız da geldiğine göre hiçbir eksiğimiz kalmadı. Bu arada Nur başkan olmak istediğini açıkladı.
Aa öyle mi? Evet. Güzel, bravo.
Evet. Oylamaya geçelim mi hanımlar? Ne dersiniz? Nur Yıldız'ın başkan olmasını isteyenler. Görünen o ki başkan olmaya ben devam edeceğim. Yani hiçbir şey değişmedi. Evet, hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Ah Nur. Bu arada hanımlar izlemişsinizdir belki yayını. Yani ben çok üzüldüm. Tufan seni evden kovmuş. İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Bak çok içten söylüyorum. Koskoca ev. Yıkanmak falan istersen.
Yani ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Öyle her şey bitti demek değil. Çok başka bir strateji uygulamak gerekiyor belki de.
Ne gibi mesela?
Onu henüz bilmiyorum.
Bir şey de bilin ya. Bir şey de nursuz hallediverin yani bu hayatta.
Nur'u çöplükten çıkarabilirsin ama çöplüğü Nur'dan asla.
Ya şurada üç kuruş zekanla bir oyun çevirdin. Onu da benden öğrendin. Ne de olsa elimden bir su içtin, bir çıraklık dönemin var değil mi?
Şu an Çırağan Köşkü'nde oturuyor Nur. Egon uzaydan görünüyor ama cebinde 5 kuruşun yok.
Param yok ama kafam var. Beni çöplüğe bırak.
Çöplüğe girecek kadar paran da yok değil mi?
Evet param yok. Beni çöplüğe bırakırsın. Arabayı da düzgün kullanırsın. Öyle sağa sola çarptırarak değil.
Korkar mısın? Aa bak aklıma ne geldi ya. Mali o gece direksiyonu kırmasaydı, eğer üstüme sürmeyi becerebilseydi şu an burada olmazdım.
Sen ne tür bir canavarsın ya? Hiç vicdanın yok mu senin ya? Karnımda bebek taşıyorum ben. Üstelik senin kayınbiraderin.
Ay yok artık ya. Her şey bitti şimdi kayınbiraderden mi yürüyorsun?
Bak dalga geçiyorsun karnımdaki bebekle. Daha dünyaya gelmemiş bir bebekten bahsediyorum. Ben onunlayım ve çöplükte yaşıyoruz beraber. Hiç sende acıma yok mu ya?
Sende var mı? Sen bana acıdın mı? Sen oğluna, sen kızına İpek'e acıdın mı? İpek sana yaranmak için neler yapıyor be? Sen ona bir kere annelik yaptın mı? O karnındaki çocuğu da sırf Tufan senden ayrılmasın diye yaptın. Biliyoruz. Yemem Nur. Bana yedirmeye çalışamazsın. Yürü. Yürü hadi, seni çöplüğe atmaktan büyük zevk duyuyorum. Hadi.